Burdur'un Bucak ilçesinde meydana gelen trafik kazasında ise bir kişi yaralandı. Burdur'un Bucak ilçesinde iki otomobilin çarpışması sonucunda meydana gelen trafik kazasında bir kişi yaralandı. Edinilen bilgilere göre kaza bugün saat sekiz on beş sularında Fatih Mahallesi'nde meydana geldi. sıfır yedi B I R altı yüz elli iki plakalı otomobille on beş P B beş yüz altmış beş plakalı otomobilin çarpışması sonucunda meydana gelen trafik kazasında on beş P B beş yüz altmış beş plakalı otomobil sürücüsü yaralandı.
Çarptığını
yüz on iki acil çağrı merkezine yapılan ihbar üzerine kaza yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Sağlık ekipleri tarafından ilk müdahalesi olay yerinde yapılan yaralı ambulansla Bucak Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alınırken kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.